Ben çok yalnızım ya.
Zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yok.
Bazen büyük farklılıklar insanları birbirine daha da yakınlaştırır.
Ölümün olduğu yerde daha ciddi ne olabilir?
Bir şeyleri elde etmeye çok yakın hissettiğimde de kaybettim.
Kaybedenler Kulübü burası.
Alo.
İyi geceler sayın dinleyen. Sizinle yatmış mıydık?
Açılış, ilk pompa, Il Pompino, Le Pompier.
La Pompa, Geç geleceğim demişken geçen gün erken geldim.
Kafayı mı yediniz siz? Neredeyse bütün İstanbul'a telefon seksi yaptınız.
Adın neydi senin?
Göt.
Gerçekten bir daha beni görmek istersen bir yolunu bulur gelirsin dedim.
Niye hiçbir şey ciddiye almıyorsunuz siz?
Ben buyum kızım. Hiç saklamadım.
Kızlar alınmıyor mu siz öyle konuşunca?
Elinizdekinin değerini hiç bilmiyorsunuz.
Kaybedenler Kulübü'ne üye olacağız.
Ne kulüp lan?
Bu program benim hayatımı değiştirdi.
Teşekkürler Türkiye.
Biz radyoda konuşan, birbirinin muhabbetinden keyif alan iki adamız. O kadar.